Hepinize hepinize videodan merhaba arkadaşlar. Bugün daha Simulator 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, evden çıktık. Bugün köye gideceğiz. Çünkü hani dedem çağırdı köyden. Onu alıp geri şehre evine getirecekmişiz. Evet arkadaşlar, iki gözüm de burada. Hemen arabamıza binelim. Arabamızı çalıştıralım ve basalım. Evet arkadaşlar, neden sesi açık değil diye soracaksınız. Evet, çünkü araba sesi açık olunca benim sesim tam olarak gelmiyor. O yüzden evet arkadaşlar, short olarak Ronaldo editleri paylaşacağım. Uzun videolarda böyle araba videoları falan çekelim gibime geliyor. Evet arkadaşlar, uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, köye gidiyoruz şu an. Hadi turbolayalım. Arkadaşlar size minnaktan birazcık ses açayım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şöyle bir gazlayalım. Pat pat. Şuradan da benzin alalım arkadaşlar. Benzinimiz çok az var. Arkadaşlar bir ekran tanıdık yere geldim ki bize çok fazla kazıklamasınlar. Hüseyin abi, bana oradan bir 50 liralık at. Evet arkadaşlar, dolduruyor. Evet arkadaşlar, doldurdu, basalım. Kolay gelsin Mehmet abi. Durun arkadaşlar ya, direksiyon seçeyim. Telif yemeyin. Evet arkadaşlar, az önce video kapattım çünkü hani telif yiyebilirdik. Neyse arkadaşlar, direksiyon yaptık ve devam edelim. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Böyle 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 gidebiliriz. Neyse arkadaşlar, işte köyden dedemi alacağız. Getireceğiz şehre. Hani bir gün onu şehre göç ettireceğiz. Neyse arkadaşlar, basalım ve gidelim. Şöyle aşağı doğru gideceğiz. Oha ama ne oluyor oğlum? Arkadaşlar az önceki felaketi lütfen kapatalım. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Arkadaşlar bizim köydeki evimiz şu yanda. Bizim köydeki evimiz için şuradan gidiyoruz. Ama dedemin köyü için buradan böyle yukarıya doğru tırmanacağız. Evet arkadaşlar, bu birazcık zor çıkıyor.
Arkadaşlar yol o kadar ince ki yani çıkamıyorum. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, 50 abonede 50 canlı yayınında yüzümü göstereceğim. İnşallah camiye gitmemiştir arkadaşlar. Çünkü ben caminin yerini bilmiyorum. Bir bagajımızı getirelim de yükleri falan koyarken kolay olsun. Evet arkadaşlar. Hop hop dur, tamam. Az ilerle. Tamam. Bir arkaya bakalım arkadaşlar. Nice mı? Çok yanda olmuş. Az ileri gel. Top az geri git. Tamamdır arkadaşlar, böyle iyi. Şöyle şunları açalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arabamıza da inelim. Kontağını kapatabilirim arkadaşlar. Bagajımızı açalım. Tamamdır arkadaşlar. Hello. Hello. Şşş, hello. Arkadaşlar, biraz kulağı sar. Tada. Tada. Ne var lan? Dede aşağı geldim geldim. Tamam lan, yukarıya gel de ses sallama, götürmeme yardım et. Amına ki. Hadi tamam, ne küfür ediyorum, geliyorum bekle. Arkadaşlar, ben şu yükleri bir indireyim geleyim. Oh arkadaşlar, evet indireyim, çok ağırmış. Şunu şöyle bagajımıza koyalım. Arkadaşlar kaldıramıyorum. Arkadaşlar geliyor. Koydum arkadaşlar. Evet, bagajımızı kapatalım. Arkadaşlar baksanıza, yük o kadar ağır ki arabanın arkası çöktü. Neyse arkadaşlar, dedem diğer tarafa bindi. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Dede nasılsın? İyi. Dede nasılsın dede? İyiyim lan hayırsız. Dede niye şimdi sen bana hayırsız demeye başladın ya? Çünkü öylesin de ondan. Lan dede tamam sen sus bak, seni valla şuradaki eve çarparım ha. Mevlana olursun. Tamam tamam be, hiçbir şey demiyorum. Başlangıca.
<laughs> Arkadaşlar şu dedeye bak diye.
Ben de araba iki de vurup duruyor şerefsiz.
Hadi dur. Arabam o kadar hızlı ki otobana alışmış, o yüzden kayıyor.
Lan sen benimle dalga geçme. Sana burada var ya bir uçarım ben buna olur ne?
Dede ne yapayım, baksana hala araba kayıyor ya.
Araba düzgün sürsene.
Ya dede. Dur da şu arabayı az süreyim. Araba gitmiyor çünkü.
O zaman süreceksin.
Dede nasıl süreyim, araba toprak zeminde zor gidiyor.
Tamam tamam. Lan hayır, şu sizinle miydi?
Evet dede, şurayı yüzümü karşımdaki.
Ha, işler sana girsin.
Ya oldu mu şimdi ya? Allah oldu mu şimdi bak. Bak valla oldu mu lan şimdi dede?
Dede araba geç.
Dede araba geçmiyor dede.
Nereye geçirir servis?
Oh dede oh. Arkadaşlar arabada o kadar yük var ki arabanın arkasına. Dede ne kadar yüküm var lan arabanın arkasına. O zaman ben şu yükleri bir boşaltayım. Ondan sonra ben bu arabaya geçireyim. Kalkmıyor. Kalkmıyor. Arkadaşlar ben şu videoyu durdurayım. Alayım geleyim. Evet arkadaşlar aldım. Onu şimdi şurada az kalsın yolda. Bin arabaya. Az geri. Bu dedemin hep şeyleri çiğnedik. Arkadaşlar ben şunu bir koyayım geleyim ya. Arkadaşlar koydum. Şu kapağı da ben bir kapatayım. Bak şuna baksanıza, internet çöktü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yolumuza. Uzun ince bir yoldayım. Na na na.
Uzun ince bir yoldayım. Na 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 na.
O dedim ne diyor Allah söyleyeyim.
Sen sana işini burada haraç çekiyoruz. Tabi değil, ahır söyler, hayırsız.
Dede koltuğunu yat.
Ha hayırsız, sen bu koltuğu niye yatık böyle?
Dede sen yatırmışsın.
Ha, tamam hayırsız.
Dede ya. Bana hayırsız deme ya. Vallahi üzülüyorum dede. Ya şu bir çarparım var ya. Ya bak şöyle sola gidiyor. Şu bir çarparım var ya. Görürsün ha.
Hayırsız sen benim sonra. Ha. Hayırsız seni.
Hayırsız sensin, tamam mı? Hayırsız sensin dede.
Tekrar sağ. Tekrar sağ.
Çekmiyorum lan.
Aa, nereye gidiyor?
Evet, seni evine götürüyorum.
Dur, ben şuradan bir şey alayım. Tamam dedi. Duruyor. Keşke bizim şu Mehmet abi de alsaydın. İnce de. Evet, ne alırsanız diyor. Bak kapını da açıyorum sana.
O kadar terbiyeliyim. Ya bak al, sana kapını da açıyorum, o kadar terbiyeliyim. İn. Arkadaşlar indi dedim. Marketim kaçı olacakmış. Eh geldi.
Açsan kapımı hayırsız.
Nerede gel. Dede ne aldın öyle fıstık falan? Dede ne aldın öyle fıstık falan mı aldın?
Ana fıstık aldım. Sen benim şeyime neyse ya boş ver. Sana da aldım. Aldım fıstık.
Dede araba sürüyorum ben fıstık ya. Sonra torpil bırak.
Tamam lan hayırsız tamam bırakıyorum. Sonra yaranamıyor ha.
Dede sus ya.
Sus lan hayırsız.
Uf dede of. Dede ben de biz yol sonuna kadar konuşmam. Tamam mı?
Sus lan sus. Sonra bakıyorum bir çarp. Bak ben direksiyonu döndürdüm.
Dede ne yapıyorsun ya? Niye direksiyon Dede ne yapıyorsun?
Aa.
Niye direksiyon döndüremiyorsun evinde?
Evet bak istiyorum ya. Abi dede dede bırak. Abi dede dede bırak diyorsun deme bana sakın.
Ya dede dede bırak şu bırak lan şu direksiyonu. Bırak lan, bırak şu direksiyonu. Bırak lan sana lan şu direksiyonu. Bırak şu direksiyonu. Aa, dede bırak şu. Dede ne yapıyorsun? Dede Allah. Yakışıyor mu? Dede kapını da açık.
Ölünün de bir öldüm.
Dede bak sus yoksa seni şu traktörü veririm ha.
Ölünün de bir öldüm.
Ya arkadaşlar ben bu evimden bıktım ya. Neyse dedemin evine geldik arkadaşlar. Hı. Hop. Tamamdır. Edeyim bakayım.
Kapımı açmayacağım lan hayır.
Dur ben şu kapını niye açayım?
Tamam ben hayır indik.
Ben şunu bitireyim gideyim yoksa. Koyduk arkadaşlar. Her dedi al şunu, şunları git ya. Ben senin şeyinle falan taşımıyorum lan. Bekle ben gidiyorum. Sus ya. Sus ya, sus ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, dedemizi bıraktık evine. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Böyle daha çok video istiyorsanız eğer. Bu Tof Simulator 2 yani sürekli gelecek. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve Geronimo. Bay bay.